Aras Bulut İynemli yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Yeşim adında ablası ve Orçun adında abisi vardır. Abisi tiyatrocu, ablası da ses sanatçısıdır. Babasının adı Cengiz, annesinin adı Sevtap'tır. Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliği okumaktayken oyunculuk yapmaya başladığından okulunu dondurdu. Aras Bulut İynemli, Patos, T T Net, A D S L, Sprite, Eti Crax, Nescafe gibi çeşitli reklam filmlerinde oynamıştır. Oynadığı Patos reklamı ile yönetmen Zeynep Günaytan'ın ilgisini çekmiş ve Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisi için çekimlere çağrılmıştır. Aras Bulut İynemli, Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Mete karakterini canlandırdı. iki bin on üç yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Beyazıt karakterini canlandırmıştır. Ardından Tamam Mıyız adlı sinema filminde rol almıştır. iki bin on beş yılında T V sekizde ekranlara gelen Maral En Güzel Hikayem adlı dizide Sarp rolünü canlandıran oyuncu Hazal Kaya ile başrolleri paylaşmıştır.